dört yüz elli geldi.
Son aylarda sürekli iniş çıkışlarla gündeme gelen altın sessizliğe gömüldü. iki bin yirmi bir yılının son çeyreğine girilirken gram altın beş T L'lik bant aralığında sıkışarak dünü dört yüz seksen altı T L ile tamamladı. Yatırımcılar fiyatlar düşecek mi artacak mı gibi sorulara cevap aramaya başladı. Kuyumcu esnafı Ahmet Boztürk altındaki düşüşün nedenlerini anlatarak yatırımcılara altın almak için en iyi zaman tavsiyesini verdi.
Bizim için şimdi altında spekülasyonu etkileyen dünyadaki olaylar, ülkemizde yaşanan olaylar, arz talep meselesi, bunun bir sürü sebebi olabilir. Durağan döneme geçmesinin sebeplerinden biri ise şu anda taleple ilgili durumlar söz konusu. Altında biz takip ettiğimizde, geçmişe yönelik baktığımızda dünyada olan enteresan olaylardan çok fazla etkileniyor. Bitcoin'in çıkması, bankaların altın işine girmesi, faizlerin yükselmesi, bunlar da altının önüne geçiyor. Yani parayı biz altında değil de daha çok faizde, işte coinlerde tutulmasından sebep talebin azalması altında duran bir döneme yol açabilir diye düşünüyoruz. Tabii bu kesin bundan sebeptir diyemeyiz. Bunun bir sürü sebepleri olabilir. Bir tanesi bu diye düşünüyoruz. Zaten şu an altına uzun dönemde baktığımızda, uzun dönem dediğimiz iki buçuk üç aylık bir periyotta baktığımızda altının dört yüz seksen beş ile dört yüz doksan beş lira arasında gidip geldiğini, ufak tefek hareket ettiğini görüyoruz.